Merhaba, bugün değişkenler ve veri türleri hakkında biraz konuşmaya başlayacağız. Variables ve data types. Değişkenler aslında ne? Değişebilir değerler. Biz bu değerleri tutmak için hafızada bir alan ayırıyoruz. Bu alanın ne tür bir alan olduğu ve ne kadar büyüklükte, boyutta bir alan olduğunu biz veri türleriyle ayırt ediyoruz. O yüzden her değişkenin bir veri türü oluyor. Yani verinin nasıl bir veri olduğunu ve ne kadar boyutta yer kapladığını belirtmek için kullanıyoruz diye düşünebilirsiniz. İlkel ve ilkel olmayan diye ikiye ayrılıyor bizim veri türlerimiz. Primitive ve non-primitive. İlkel türler aslında daha önceden Java içinde oluşturulmuş, Java tarafından oluşturulmuş tanımlı veri türleri. İlkel olmayanlar ise programcılar tarafından oluşturulan, Java tarafından tanımlı olmayan türler. Sadece bunun bir istisnası var. O da string, metin tutmaya yarıyor. Bunun dışındaki diğer veri türleri array, class, interface gibi, object gibi bunlardan daha sonra bahsedeceğim. Bunlar programcı tarafından oluşturuluyor. Şimdi bunlardan bahsetmediğim için bu kısma girmiyorum ama bunun bir diğer adı reference data types. Çünkü bu veri türleri aslında referans oluyorlar gibi düşünebilirsiniz. Yani türü neyse, buradaki tür neyse onun olduğu o türdeki bir veri grubunu temsil ediyorlar mı desem, onlara referans oluyorlar. Ama bunu anlatabilmem için benim önce bunların tek tek ne olduğundan bahsetmem gerekiyor. Yani nesne nedir, interface nedir, class nedir, işte array nedir, dizi nedir. Bunlardan bahsetmem gerektiği için buraya hiç girmiyorum. Burayla bilmemiz, yani burada bilmemiz gereken önemli şey büyük harfle başlarlar. Harfle başlarlar. Onun dışında dediğim gibi referanstır diğer adı. Referans veri türleridir. Bu şekilde buradan bu şekilde bahsetmiş olalım. İlkel veri türlerinden bahsedecek olursak Bunlar nedir? Byte, short, int, long, float, double, boolean, char. Char. Bizim için en önemli olanlar ilkel veri türleri. Bunlardan daha detaylı bahsedeceğim. Ama şurayı kapatmadan önce, şu ilkel olmayan olayını kapatmadan önce string'den son kez bir bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Diğer devam videosunda şuraya detaylı girmek istiyorum. Şimdi string, bunu aslında daha önce gösterdim. Yani ben bir metin tutacaksam, şu metin tutuyor. Metin tutmaya yarıyor. Eğer ben metin tutacaksam, zaten demiştim ya, programcı tarafından tanımlanıyor ve aslında bunların boyutları tam olarak belli değil. Yani ne demek istiyorum? Metinden metine farklı uzunlukta olabilir mesela. Metin farklı farklı metinler tutabilirim. O yüzden burada tam olarak boyut vermiyor ama bunlar ne kadar boyutta hafızadan alan alacağını, ne kadar alan kaplayacağını belirtiyor ama bunlar tam olarak belirtmiyor diyebiliriz. Neyse, devam ediyorum. String metin tutmaya yarar. Diyelim ki ben isim değişkenini tanımlıyorum ve diyorum ki bana yani Bilge ismini tutsun bu değişken diyorum. Ve iki çift tırnak kullanıyorum burada. Tek tırnak değil, bakın çift tırnak. Ondan sonra diyorum ki bunu bana yazdırsın. Neyi yazdıracak? Name değişkenini bana yazdıracak. Name değişkenini tuttuğu metin verisini bana yazdıracak. String olduğu için ben bunun metin tuttuğunu hemen anlıyorum. Gördüğünüz gibi Bilge'yi yazdırdı. Burayı tamamen kapamak istiyorum o yüzden. Şurayı. Burayla ilgili şu an devam edebileceğim bir şey yok. Orayı anlatmam gerekiyor ki o referans veri türü olayını anlayabilelim. Buradan devam edeceğiz. Teşekkürler izlediğiniz için.